Bediüzzaman Hazretleri Allah'ı inkar fikrine dayanan felsefi akımlara ve komünist ideolojilere karşı Hristiyanların dindar ruhanileriyle ittifak edilmesi gerektiği üzerinde durmuş ve bunu Lem'alar adlı eserinde yer vermiştir. Şu zamanda dahi ehli diyanet ve ehli hakikat değil yalnız dindaşı, meslektaşı, kardeşi olanlarla samimi ittifak etmek, belki Hristiyanların hakiki dindar ruhanileriyle dahi ihtilaf noktalarını muvakkaten geçici olarak medarı münakaşa ve niza etmeyerek müşterek düşmanları olan mütecaviz dinsizlere karşı ittifaka muhtaçtırlar. İnsanlığın kurtuluşu ve dünyanın barış ve huzuru için Hristiyanlarla diyalog yolunun açık tutulması gereklidir demiştir.